İnşallah daha iyi olacağım. Ben ameliyat olmadığım için gene çok mutluyum.
İnşallah. Arkadaşlar bir klinik gününden daha herkese selamlar. Hastamız Ruşen Hanım'la birlikteyiz. Ruşen Hanım'ı üç ay önce gördük biz. Ciddi anlamda cerrahi yani ameliyatlık bir kanal darlığı, eklem aralığı harabiyeti ve bel fıtığı vardı. Öncelikle cerrahi düşünmedik muayenesine bakınca. Ameliyatsız tedavi uyguladık. Bu tedavinin içinde kök hücre protokolü, onun yanında epidural enjeksiyon ve foraminal enjeksiyon yaptık. Aynı zamanda kas ağrıları için de bölgesel enjeksiyon tedavileri uyguladık. Şimdi üçüncü aydayız. Ee, Ruşen Hanım'ın muayenesine baktık, muayenesi güzel. Filmine baktık, filminde de tatmin edici derecede bir gelişme var. Bir de kendisinden dinleyelim. Ruşen Hanım nasılsın?
Valla ilk geldiğim güne göre ben iyiyim. Ama tabii sizden daha iyi şeyleri duymak için geldim.
Süper.
İnşallah daha iyi olacağım. Ben ameliyat olmadığım için gene çok mutluyum.
İnşallah. Gerçekten ameliyat endikasyonu varsa tabii ki evet sonuç ameliyat ediliyor hastalar ama Ruşen Hanım'da tam endikasyon sağlanmamıştı.
Size
Dolayısıyla ameliyat düşünmedik ve şu andaki protokolde de gayet iyi gidiyoruz.
Oo, çok çok teşekkür ediyorum hocam gerçekten.
İnşallah yılın sonunda daha da iyi olacağız. Çok geçmiş olsun. <laughs> Üzülme, üzülme. Çok geçmiş olsun.
Hocam çok teşekkür ederim.
Çok geçmiş olsun tatlım benim.
Hep siz beni kurtarıyorsunuz var ya.
Çok geçmiş olsun. İnşallah daha iyi koşullarda görüşürüz.
Çok teşekkür ederim hocam.